Ne yapıyor?
Hadi gel.
Ya ne yapıyor?
Bir şey yapamaz o, bir şey yapamaz.
Ya sıkıştırıyor.
Amına Lan!
Abi, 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 abi.
Lan! Vurmayacağım, vurmayacağım lan! Sus, sus vurmayacağım, dur.
Kocaeli'de üç servis şoförünün otomobili sıkıştırdığı anlar yüreklere ağza getirdi.
Çek, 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 çek.
Abi, abi, abi.
Çek, ha! Ben biliyorum oğlum şoförüm.
Çek plakayı, çek plakayı.
Ben şoförüm, bırakın. Oğlum bir şey yapamaz, şimdi sakin gideceğim. Bulaşmayın.
Aman artık git yolundan.
Sakin gideceğim şimdi.
Seyir halinde olan otomobil üç servis aracı şoförleri tarafından sıkıştırıldı. Otomobilde bulunan aile korku dolu anlar yaşarken araçta bulunan çocuk ise o anları kayıt altına aldı.
Sıkıştırıyor. Ne yapıyorsun abi?
Güzel yapma.
Öleceğiz beş kuruşa.
Ha, ölmezsin oğlum, ben tır şoförüyüm. Sen karışma. Oğlum başımıza bela olacak bakayım.
Üç kişiler, üç.
Lan ya döverim ben lan, siz konuşmayın.
Görüntülerde servis araçlarının otomobili sıkıştırdığı, çocuğun ise bağırışları yer aldı.
Lan bunlar bir şey yapamaz, boş ver, ben tır şoförüyüm. Bunlar tanıyorum, bunlar var ya. Bak gelemez bunlar, anca öyle yaparlar.